Şimdi bir mevzu var ki bu da fuhuş ile fahiş meselesinden. Tabi insanlar fahişin kelime anlamını bilmediği için ben biraz kelime anlamını açayım, öyle mevzuya gireyim. Şimdi fahiş ve fuhuş aslında aşırılık demektir. Bir şeyde aşırıya gitmektir. Bunu sadece bir kadın üzerinde değerlendiremeyiz. Yani bir kadın aşırıya gittiği zaman ona fuhuş yaptı deriz ama bir insan markette 5 lira olan elmanın fiyatını 10 liraya çıkarttığı zaman bunun adı da fahiş oluyor. Ama kimse buna fuhuş demiyor. Bu da acayip bir mesele. Bir insan ticaretinde sürekli yalan söylüyor. Olmadık şeyler söylüyor. Yapmayacağı işleri söylüyor. Aslında bunun yaptığı iş de fahiş ticarettir. Yani fahiş, fuhşiyattan geliyor. Doğal olarak bu tür ameli işleyenler de fahişe oluyor. Benlik bir mevzu yok. Türk Dil Kurumu böyledir. Yani Türkçe'de anlamı bu. Şimdi bir insan olmadık fiyatı reyonda koyduğu zaman, aşırıya gittiği zaman o adamın yaptığı iş fuhuştur. Yani fahiş demekle, aman biraz incetmekle, işi kıvırtarak, yumuşatmakla filan bir yere varamazsınız. Bunun ismini fuhuş deyin. Ve o işi yapana da fahişe deyin. Bunun açık örneği budur. Aynı bir şekilde bir insan ticaretinde filan çok yalan söylüyorsa, olmadık şeyler vaat ediyorsa, sonra o işi yaptıktan sonra hiçbir şey göremiyorsan, o adamın da yaptığı işe fahiş iş demeyin yani. Çok böyle yumuşak olmanıza gerek yok. Fuhuş deyin.